Cümle türleri. Cümle türleri çocuklar dörde ayrılır. Basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle, bağlı cümledir. Basit cümle çok basittir adı üzerinde. Cümlenin içerisinde bir tane yüklem varsa basit cümledir. Annem bize geldi. Cümleye baktım, geldi yüklem. Başka da yüklemim yoksa basit cümledir. Birleşik cümle dörde ayrılır. Girişik birleşik cümle, iç içe birleşik cümle, şartlı birleşik cümle, ki'li birleşik cümle. Bu birleşik cümle sınavda Y K S'de çok fazla gelmektedir. Daha çok girişik ve iç içe birleşik cümle tarzından gelir. Girişik birleşik cümle İçinde fiilimsisi bulunan cümleye girişik birleşik cümle denir. Sakın unutmayın. Bir cümlenin içerisinde ben fiilimsi bulmuşsam işte o cümle girişik birleşik cümledir. Şunu da unutmayalım. Fiilimsinin bulunduğu cümleye yan cümle denilmektedir. Örneğe bakalım. Seni görünce mutlu oluyorum. Cümlenin içerisinde önce yüklemi buluyorum. Oluyorum yüklem. Fiilimsi var mı diye baktım. Görünce. Görmek fiiline ınca ince eki gelmiş, zarf fiil ekidir. Demek ki bu cümle bana yapısına göre nasıl diye sorulursa girişik birleşik cümle derim. İç içe birleşik cümle çok basittir çocuklar. Alıntı bir sözü aynen alıp dedi demiş der ile yapmışsam biz buna doğrudan anlatım da demiştik hatırlarsanız. İşte yapısına göre sorarsa bana iç içe birleşik cümle yapmışım demektir. Ben gidiyorum dedi. Ben gidiyorum birine ait bir söz. Ben bunu almışım. Dedi ile cümlemi kapatmışım. Dedi yüklem. Gidiyorum yüklem. E, alıntı söz, ben tırnak kullanmaz isem alıntı sözümden sonra virgül koyup dedi demiş der ile bitirebilirim. Şartlı birleşik cümle biliyorum ki S S A ile yapılmaktadır. Ancak e, görürsem söylerim, söylerim yüklem. Görürsem fiile mi gelmiş? Evet, fiile gelmiş. Demek ki buradaki fiili cümledeki temel cümleye bağlamışım. Yani yan cümleyi temel cümleyi S S A ile bağlamışım. Görürsem görme fiiline gelmiş, görürsem söylerim olmuş. Şartlı birleşik cümle yapmışımdır. Ki'li birleşik cümleye geldik. Ki bağlacını kullanacağım ama gene fiile gelecek. Biliyorum ki yazım kurallarında görmüştüm. Fiile gelen ki bağlaçtır. Her zaman ayrı yazılır. Benimle konuş ki seni anlayayım. Anlayayım yüklem, konuş yüklem. Ben bunu iki yüklemi ki bağlacıyla bağlamışım çocuklar. Ki'li birleşik cümle yapmışım.
Şimdi sıralı cümleye geldik. Burası da önemlidir ama çok basittir. En az iki yüklemi olan cümleyi virgül ya da noktalı virgülle bağlanmasına, cümlenin bağlanmasına sıralı cümle denir. Örnek, eve geldim, seni bulamadım. Geldim yüklem, bulamadım yüklem. İki yüklem var, evet. Cümlenin arasında virgül ya da noktalı virgülden biri olmalı mıydı? Evet, olmalıydı. Burada ne var? Virgül var. Yüklem, yüklem, arada virgül var. Demek ki bir sıralı cümle yapmışım. Güzel. Ama sıralı cümleyi bana daha detaylı sorarsa, bağımlı sıralı mı, bağımsız sıralı mı diye sorarsa şuna dikkat etmem gerekiyor. Bağımlı sıralı cümlede öge ortaklığı olmalıdır. Bağımsız sıralı cümlede öge ortaklığı yoktur çocuklar. Nasıl diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Beni aramış, bulamamış. Şimdi benim iki tane yüklemim olması gerekiyor. Arada da virgül olması, virgül ya da noktalı virgül olması gerekiyor mu? Gerekiyor. Bakayım. Bulamamış yüklem, aramış yüklem, arada da virgülüm var. Güzel, sıralı cümle olduğunu anladım. Ama bana dedi ki sınavda bağımlı sıralı mı, bağımsız sıralı mı? Yani ortak öge var mı demek istiyor. Şimdi aramış yüklemine sorayım. Arayan kim? O. Bulamamış, bulamamış olan kim? O. Ortak öge var, özne ortaklığı var. Demek ki bu bağımlı sıralı bir cümledir çocuklar. Şimdi o geziyordu, ben çalışıyordum. Geziyordu yüklem, çalışıyordum yüklem. Arada virgül var. Ben hemen anladım ki burada iki tane yüklem var, bir tane de virgülüm var. Ha dedim, sen sıralı cümlesin ama bana detaylı sordu. Bağımlı mı, bağımsız mı dedi. Bakarım öge ortaklığı var mı yok mu? Gezen kim? O. Çalışıyordum. Çalışan kim? Ben. Şimdi baktım ki öge ortaklığı yok. Demek ki sıralı cümle ama bağımsız sıralı cümle diye ayırt ederim. Bağlı cümle de kolaydır çocuklar. Nasıl? En az iki yüklemli cümleyi ben nasıl virgül ya da noktalı virgülle bağlamıştım, sıralı cümle yapmıştım. Şimdi noktalama işaretini kaldırıp yerine bağlaç kullanırsam işte bağlı cümle elde etmiş olurum. Eve geldim, seni bulamadım. Ama bağlacıyla bağlamışım. Geldim yüklem, bulamadım yüklem. Ama seni bulamadım. Ama bağlacıyla iki yüklemi bağlamışım. Bağlı cümle yapmışım. Sabahı severiz çünkü gündüzün başlangıcıdır. Başlangıcıdır yüklem, severiz yüklem. İki yüklemli cümleyi ben bağlaçla bağlamışsam bağlı cümle yapmışım demektir.